Hepinize selam balonlarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de yeni sürüm nasıl indirilir onu yapıyoruz. Ben de bunu tabii ki başka birisinden gördüm de yapıyorum, sizlere çekiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de bilmiyordum. Sizlere bunun videosunu nasıl indirildiğinin videosunu çekmek için başkalarının yorumlarına yazıyordum mesela. Mesela Toca Nesquik falan yapmış, yüklemiş yani. Onlar beni yani kankam falan yüklemiş. Şimdi ben de yükleyeceğim. Burada şimdi böyle bir site var. Bu site sizlerde Çince olacak. Ben aşağıdan şey yaptım. Türkçe çevirdim. Şimdi burada şimdi indirin yazıyor. Alttaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Şunu indireceğiz biz. Hata yardımcısı yazıyor. Çince bir şey yazıyor ama. Şimdi indir yapıyoruz. Hemen. Bir dakika. Ha. Açılıyor galiba. Şu dosyayı tekrar indirmek istiyor musunuz diyor arkadaşlar. Ben de indirili olduğu için indirme istemiyorum. Şimdi bu şeye girelim. Hemen girip geliyorum oyuna. Arkadaş az önce yanlışlıkla oyun dedim. Yani bu uygulamaya gireceğim arkadaşlar. Bu uygulamaya girip geliyorum hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik. Bu arada arkadaşlar ekranımda bile sizler varsınız, toka balonlarım. Ekranımda bile benim profilim var. Yani benim kendi kanalımdaki profilim var. Şimdi burada Toca Life var ve bu benim az önceki indirdiğim, yani sizin indirmeniz gereken uygulama var. Şimdi buradan ilk başta Toca Life'ı siliyoruz. Çünkü oradan indireceğiz. Toca Life'ı siliyoruz. Çince bu da zaten Çince. Toca Life da bende zaten Çinceydi. Şimdi bunu şimdi indirilmiş olan sürümünü açacağım. Bir dakika. Ne oldu be? Düzeltip geliyorum. Şimdi sizlerden ben bu uygulamaya girdim. Sizlerden arkadaşlar izninizi verin. Ayarlardan izin isterse oradan sadece dosyayı kabul edin. Çok fazla da indirimi şey olmasın yani. Şimdi burada bir arama kısmı böyle şurada. Şurada bir arama kısmı var. Oradan arama kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, tıklayabilirsek tabii ki. Yavaştan geliyor ya. Şimdi arama kısmı geldi de klavyem gelmedi. <laughs> Klavye gelmedi. Heh, geldi klavyem. Şimdi buraya Toca Life <laughs> Toca Life yazıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir şey çıktı da Toca Life World yazacağım. Bu değil çünkü. Toca Life World.
Aratalım. Heh, çıktı. Yes, çıktı. Şimdi arkadaşlar bu değil tabii ki. Bu değil. Burada böyle bir mavi bir çizgisi var. Bu görüyorsunuz. Bende de indirilmiş değil. Buna tıklıyoruz şimdi kırmızı yere. Evet, indirilmesi başladı arkadaşlar. İndirilsin garanti olarak size bu videoyu <laughs> paylaşmış olayım. Yani garanti olarak size bu videoyu paylaşmış olayım. Bu şimdi indiriliyor. Evet, bakın burada indiriliyor. Böyle indirilsin arkadaşlar. Sonra ben sizlere geleyim. Arkadaşlar az önceki izlediğiniz kısımdan sonraki kısım şu an bu kısım değil. Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım. Kapattım ama şu an siz bu videoyu birleşik izliyorsunuz. Çünkü editle ben bunu iki videoyu birleştireceğim. Çünkü yani öyle dedim size, yani yanlış demiş olmayayım. Şimdi bu indiriliyor arkadaşlar. İndirildikten sonra geleceğim hemen. Arkadaşlar en sonunda yüklendi yani. En sonunda yüklendi ve burada yükle yeri geldi bana. Yüklüyoruz ve bu biraz uzun sürebilir. O yüzden ben bu yüklendikten sonra geleyim. Arkadaşlar bir saattir şunun yüklenmesini bekliyorum ve değdi. Yani yüklendi. Uygulama yüklendi diyor. Buradan aça basıyoruz. Şimdi bunu açıp evimi yani gelip geldiğini sizlere göstereceğim şimdi. Döndü döndü böyle. İnşallah kolay açılır. Şimdi burada sizlerden izin istiyor açmanız için. Şu uygulamasını cihazınızdaki fotoğraflara ve medyaya ve dosyalara erişme izni verilsin mi diyor. Ama ben izin veriyorum tabii ki. Bunu boş verin. Şimdi buradan bu ortadaki siyah şeye basacağız. Galiba. Galiba. Ben de pek bilmiyorum o yüzden. Böyle. Şuna basacağız. Galiba. İzin verdim. Ama izin veriyorum. Ya bir dakika arkadaşlar. Ben bunu çözüp geleceğim hemen ya. Oyuna giriyorum. Ya arkadaşlar. Android'e izin vereceğim. Buna izin vereceğim. Az önce gene videoyu kapattım. Çünkü onunla baya baya uğraştım. En sonunda yapabildim. Şimdi izinleri falan verdim.
Ve şu anda giriyor arkadaşlar. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi girsin, geliyorum. Arkadaşlar indirdikten sonra oyuna girdiğiniz zaman bir dakika. Oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar sizin evleriniz, siz kaç tane ev koyuyorsanız, yani nerelere koyduysanız o evler gözüküyor ama içine girince eşyalarınız yok oluyor. Yani içine girdiğiniz zaman eşyalarınız olmuyor. Eşyanız varsa da. Ve eşyalar geldi. Şimdi evimizi döşeyeceğiz ve sonra bir tane daha video çekeceğim. Şimdi evimizi döşemeyeceğiz hatta arkadaşlar. Bu garanti olarak gösteriyorum şimdi sizlere. İlk başta şu masalardan başlayalım. Bir tane masa gelmişti. Şöyle bunları hemen size dikkatlice göstereyim. Bir dakika, oyun dondu. Evet, oyun dondu. Oha, ne oluyor be? Ay, her taraf mosmor oldu. Düzeltip geliyorum. Şimdi arkadaşlar tekrardan girdim. Oyunu evi sildim. Şimdi tekrardan geri yerine koydum evi. Birinci kattayız şu anda. İlk başta burayı düzenleyeceğim. Bunları siliyorum. Al boya. İlk başta bunlara bakacağım. Sonra da arkadaşlar sizlere eşyaları gösteriyorum. Boyalar zaten gelemez. Toca Life World yeni bir şey mi çıkaracak ya Toca Boca? Yeni bir renk mi çıkartacak? Bütün renkler var zaten. Evet. Şimdi hangileri gelmiş? Oha. Ay çok güzel. Aa, bu çok tatlış. Bunları Merve'nin odasında yapabilirim bunu. Bu da normal. Bak bu da güzelmiş. Ben bunu da beğendim. Sarı da birazcık güzelmiş. Ama ben bunu şimdi takıyorum. Oha, tam çocuk odalarına göre bu çok tatlış. Bunun bir de oyuncakları var değil mi? Bu var, bu var. Böyle benekli var. Böyle bir şey gelmiş. Çiçek. Ay, bu çiçekli de diğer çiçekli kullanırım ben. Bu da böyle sincaplı. Ama ben daha çok bunu beğendim. Şimdi koltukları göstereceğim. Koltuklara ne gelmiş? Bu gelmiş. Sonra bu gelmiş. Böyle papatyalı. Bu da onun küçüğü. Bu benim. Bu da Merve'nin koltuğu gibi. Sonra böyle küçük koltuklar gelmiş. Şimdi bunlar moda ya. <laughs> Moda derken benim de küçükken böyle bir kahverengi bir koltuğum vardı. Ben bunu oyunu elinize alabilen bir ayıcık sanmıştım ama oturakmış. Bunu Merve kesin odasına alır. <laughs> Bunlar gelmiş koltuklara. Sonra böyle bir şey gelmiş. Böyle sepet gibi bir şey gelmiş. Böyle bir sepet, böyle bir oyuncak sandığı gelmiş bu şekilde. Geçelim hemen bu tarafa. Şimdi oyuncaklara daha çok şey gelmiş. Bakın. Boya kalemleri. Böyle çıngıraklar falan gelmiş. Ben bunu oturak sanıyordum ama oturak değilmiş galiba. Böyle bir şey gelmiş. Bunun çubuğu da var tabii yanında burada. Dur. Alamıyorum.
Evet, böyle sesler çıkıyor. Böyle küpler gelmiş, yaşasın. Çok güzel bu küpleri, ben çok beğeniyorum. Böyle AVM'lerde olan bir fare gelmiş. Evet, slime gelmiş. Çok güzel, bir dakika. Yapabiliyor muyuz bunu? Çok güzel, pembe. Dökül. Ha, yapıştırıcıyla yapıyormuş. Üstünde bırakınca oluyormuş. Ama rengi çok tatlış. Kesin slime videosu gelecek arkadaşlar. Ve istediğimiz kadar yapabiliyoruz. Çok güzel. Ay, gitar çalmayı çok severim. Ay, burada resimler var. Çok güzel resimler. Bu ne? Bu da mı bir oyun? Bir dakika, bakacağım bu oyuna da. He. Böyle oyunlar güzel oluyor. Ben beğeniyorum. Yo, çok güzel bebiş oyuncakları gelmiş. Bir dakika, hepsini göstereceğim sizlere. Bakın. Bu duvar kağıdındaki bak şu yeşil olan oyuncak bu. Bundan, bu trenden, yani arabadan bir tane daha var galiba. O ağaçlar falan da var. Çok güzel. Dağlar falan, her şey var. Bunların hepsi var. Çok tatlış. Ben bunların hepsini artık Merve'nin odasına koyarım. Ay, Merve böyle büyük oyuncakları çok seviyor. Tavşanları falan. Evet, bakın bu da o diğeri. Şuraya koyup göstereceğim. Evet, buraya. Bakın bu düz bir şeklinde bu şekilde duruyor orada. Hı. Buradan devam edelim. Başka bir şey gelmiş mi? Oo, en çok buraya gelmiş. Ne? Işık ışık yerine değil miydi? Işığımızı takalım ben. Bir dakika. Işık yakacağım. Niye yanmıyor? Bir dakika. Ha. Oha! Ben bunu ışık sanmıştım. Işık sanmıştım ben onu. Evet. Trambolin. Salıncak. Çok güzel. Bahçeye koyarım. <laughs> Oo evet, bu çadır. En beğendiğim benim aralarından çadır tabii ki. Bir de bu Barbie evi. Sonra başka bir şey gelmemiş buraya böyle. Evet, buraya gelmiş mi? Yani televizyon kısmına gelmiş, evet. Bu gelmiş bir tane, bir dakika alabilir miyim? Bu gelmiş, bir de bu gelmiş. Çiçeklere bir şey gelmemiş. Işığa biraz donuyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, gelmiş ışığa da. Böyle bir şey gelmiş, bunu buraya asalım. Böyle ateş şeklinde gelmiş. Bunu gelmiş. Böyle bir şey gelmiş, baykuşlu.
Bu kadar. Mutfağa bir şey gelmemiştir. Evet, gelmemiş. Heh, buraya gelmiş ama. Tabak. Bardaklı ikisi çift bu arada. Aynı renklerde ama ben ikisini de kullanırım. Benim için renk farkı yok yani. Kız erkek benim şeysi yok. Kız erkek rengi diye bir şey yok. Burada süt ısıtma makinesi var. Bu ne? Ha, mamaları var burada. Biberonları var bir de. Merve birazcık küçük olduğu için o böyle bir biberon kullanıyor. Ben küçük biberonu kullandırırım artık Merveciğime. Böyle bir meyve suyu var. Masaya gelmiş. Arkadaşlar bu ne kadar sade. Bu en altta vardı sanki oyunun ilk başlarında. Evet, bakar mısınız, aynı. Sadece bacakların renkleri aynı. Bunun biraz soluk renkte, bunu biraz açık renkte. Kullanacağımı hiç düşünmüyorum. Niye sildim, manyak mıyım ya? Bak mesela bu mantarlı gibi bir şey gelebilirdi, çok tatlış. Ben daha çok bu kalpliği kullanacağım arkadaşlar. Şimdi silelim ama masalarımızı koyalım. İki tane masa gelmiş. Bir tane böyle. En baştaki gibi bir tane de böyle gelmiş. Sandalye gelmiş. Bu yeşil. Ay yeşili hiç sevmiyorum ama ya. Niye yeşil getiriyorsun Toca Boca'm ya? Aa, böyle bir şey gelmiş bir de. Bunun aynı renkte. Beğendim bu sandalyede. Aa, iki tane şey bebek koltuğu, bakar mısınız? Bu bundan uzun galiba. Yo, aynı boydaymış. İki tane var. Şimdi artık bebek koltukları. Bir tane de böyle bir şey var. Ne alakaysa o artık. <laughs> Bilmiyorum, orasını bana sormayın. Toca Boca'ya sarın. Ay, havuz gelmiş. Çok tatlıymış. Ben bunu görmemiştim. Tuvalet gelmiş. Tabii ki de gelmiş. İyi ki de gidip almayacağım artık tuvalet. Buraya gelmemiş. Aynaya da gelmemiş. Evet. En sevdiğim yer. İçinde bez var mı onun? Aa, vallahi varmış. Kapattım. Burada poposunu sileceğiz. Bir dakika. <laughs> Şurayı bir silebilir. Şunları sileyim hemen. Çünkü sıra buraya geçti. Tık, burada göstereceğim bu şekilde. Bir sonraki videoda da evimizi döşeyeceğiz arkadaşlar. Baya baya uzun bir video olacak birleştireceğim için. Diğer videolarla. Böyle bir sabun, evet. Ben bunun şeysi vardı. İki tane bez. Poposunu sileceğiz bunlarla da. Poposunu kurulayacağız. Böyle bir pudra. Bebek şampuanı galiba. Evet, bu bebek şampuanı. Ama ben bunun şampuan şeklindekini daha çok kullanırım. Bunlara bu gelmiş. Buraya gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Yataklara da hemen gösteriyorum. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bunu çadırlarda falan kullanabiliriz. Ay, beşik gelmiş. Çok güzel bu beşik. Bakın diğer beşiklerle karşılaştıracağım. Şöyle beşikten mesela bebekler aşağı düşebilir değil mi? Ama böyle beşiklerden düşmez çünkü güvenlikli.
Bundan önceki gelen beşlik de aynı şekildeydi. Bakar mısınız? Aynısının farklı renklerinde. Ama gerçekten bunu yapana kadar Toca Boca'mın canı çıkmıştır kesinlikle. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar artık. Ben bu yatağı kullanacağım. Merve birazcık daha küçük. O kullanamaz. Merve'nin kardeşi olsaydı böyle bir şey olurdu. Yani Merve'nin kardeşi derken benim iki tane kardeşim olsaydı ben Merve'yle ikisi burada yatarlardı. Kesinlikle izin verirdim. Beşiğe gerek bile duymazdık. Ama maalesef öyle bir şey yok. Ama bir tane daha kardeşim olmasını isterdim. Çünkü Merve birazcık akıllı bir kız. Ben bu halıyı da kullanacağım. Çünkü yatakla aynı bir takım. Dolaplarına gelmiş. Evet. Merve'ye gelmiş bu. Evet, bu dolap bana gelmiş kesinlikle. Bu dolap da bana gelmiş kesinlikle. Tavşancıklı. Ama şu küçük dolabı Merve'ye verebilirim. Böyle bir şey gelmiş. Bunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Bunlardan evet. Şöyle küçük kapaklar gelmiş. Kapılar. İçlerine eşya koyuyoruz. Şimdi buraya geçelim. Büyük bir duvar lazım çünkü. Böyle bu gelmiş. Böyle bu gelmiş. Başka bir şey gelmemiş buraya da. Tablolara gelmiş mi? Evet. En güzel kısmı işte burası. Bunun için saklıyordum. Bu buraya asılmayacak mı? Nereye asılacak, oraya asılmayacak da? Yukarı asıldı işte bildiğin. Asıldı yani bildiğin. Bu da böyle fareli. Ama ben bunu pek kullanmam. Merve'yi daha çok güzel alırım. Bunu da buraya yapıştıralım. Yıldızlar ışık değil mi bunlar? Işık yakıyor hemen. Bu ışık değilmiş. Ama ışık saçıyor. Bir akşam yapacağım bir dakika. Bunları bir koyayım, akşam yapacağım. 3 tane gelmiş. Bir dakika akşam yapalım hemen. Işık veriyor mu? Veriyor. Ay çok güzel ışık veriyor. Kapatalım şunu. Bir dakika <laughs> arkadaşlar ya. Oha, en başa geldik. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Dur şuradan alacaktım onu. Buradan alıp hemen yapacağım. Mesela bu resimleri Merve yaptı. Böyle asıyoruz. O resmi böyle asıyoruz. Bu resmi böyle asıyoruz. Bu resmi böyle asıyoruz. Böyle çok güzel bir tablo gelmiş. Yani acayip güzel. Bunlar başka bir yere asılmıyor ama. Aa, asılıyor. Bana asılmıyor demişlerdi. Bu gerçekten asılıyormuş. Ama bu normalde arkadaşlar, bir dakika göstereceğim hemen. Nerede bir onlar?
Hı. Size başka diğerini göstermedim ben. Değil mi? Siz girin bakayım şuraya. Boş yer açın bana. Onu göstermem için. Dur be. Ay, geçmedi içeri bir. Merve'nin artık burası evi. Şimdi hemen gösteriyorum. Evet, bu çok güzel. Gerçekten kaydıraklı bir tane bebiş alacağım. Kendi karakterim yok gördüm. Aa, var. Merve yok ama burada kesinlikle. Evet. En baştan başladık. Merve yok buralarda. Benim ilk baştaki kıyafetim böyleydi. Ben geleyim buraya bir tane bebiş alayım. Hı. Aa, bakın Merve burada. Merve'yi ben böyle kullanıyordum ama şimdi artık Merve'yi değiştirdim arkadaşlar. Kendi yerimden yaptım Merve'yi. Mesela burada böyle saklanabilir. Bakın Merve çıkıyor, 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 çıkıyor. Çıktı. Hoppala, çok eğlenceli arkadaşlar. Uuu, güzel bir şey oyuncak. Güzel bir oyuncakmış. Gerçekten ben çok beğendim. Trambolinle zıplayabiliyoruz değil mi? Aa, evet. Salıncak kullanılıyor mu? Aa, sallanmıyor salıncağımız. Maalesef sallanmıyor ama olsun. Yine de çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Müthiş ya bence. Dur Merve'nin bezini de değiştirelim. <laughs> Uyuyor burada. Şunu beğenmiyorum. Böyle bak burada yapılıyor, burada yapılmıyor. Üstü örtülmesi lazım normalde. Merve'yi dolabın içine sokacağım, dur. <laughs> Merve buraya da girer kız. Ay, Merve için bir sürü yer geldi be. <laughs> Buraya geliyoruz. Nerede kız bu? Gel. Gel beyazcığım gel. Donunu değiştir çabuk Merve. Ay çok komik ya. Çıkar Merveciğim çıkar. Çıkar ablacığım. Bez kutum da orada kalsın. <laughs> Şimdi arkadaşlar video baya baya uzun oldu. Bence çok güzel ama. Yeni güncelleme müthiş. Ben baya baya beğendim. Evimizi falan döşeyeceğiz. Şimdi gidip eşyalar toplayacağım arkadaşlar. Ondan sonra evimizi döşemeye başlayacağız. Merve'nin karakterini falan yapacağım. O yüzden bay bay.